Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illâhu. Er-Rahmanu Er-Rahim El-Melik El-Kuddüs El-Selam El-Mu'minu El-Müheyminu El-Azizu El-Cebbaru El-Mütekebbiru El-Haliku El-Bari'u El-Musavviru El-Gaffaru El-Kahharu El-Vehhabu El-Rezzâku El-Fettâhu El-Alim El-Kabid El-Basıt El-Hafid El-Rafi'u El-Mu'izzu El-Müzillu El-Semi'u El-Basiru El-Hakem El-Adlu El-Latif El-Habir El-Halim El-Azim El-Gafur El-Şekur El-Aliyyu El-Kebir El-Hafiz El-Muqit El-Hasib El-Celil El-Kerim El-Rakib El-Mücib El-Vasi'u El-Hakim El-Vedud El-Mecid El-Ba'is El-Şehid El-Hak El-Vekil El-Kaviy El-Metin El-Veliyyu El-Hamidu El-Muhsi El-Mubdi El-Mu'id El-Muhyi El-Mumit El-Hayy El-Kayyum El-Vacid El-Macid El-Vahid El-Ahad El-Samed El-Kadir El-Muqtedir El-Mukaddim El-Muahhir El-Evvel El-Ahir El-Zahir El-Batin El-Vali El-Müteali El-Berru El-Tevvab El-Muntagim El-Afuv El-Rauf Malikül Mülkü Zülcelal Vel-İkram El-Muksitu El-Cami'u El-Ganiyyü El-Muğni El-Mani El-Darru El-Nafi El-Nur El-Hadi El-Bedi El-Baki El-Varisu El-Raşidu El-Saburu Celle Celaluhu. Saymış olduğumuz bu güzel isimlerini ve bizim sayamadığımız ancak Allah katında mahfuz olan diğer bütün güzel isimlerini ve ismi azamını vesile kılarak Yüce Rabbimizden niyazımız şudur ki En-Nur ismi şerifiyle Allah-u Teala cümlemizin önünü, arkasını, sağını, solunu, üstünü, altını, gözünü, kulağını, gecesini, gündüzünü, dünyevi ve uhrevi bütün dünyasını, bütün varlığını Allah-u Teala nurlandırsın inşallah. Cümlemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yürümüş olduğu sırat-ı müstakim yolunda yürüyenlerden, onun güzel ahlakıyla ahlaklananlardan, onun lival hamd sancağı altında yer alabilip, onun şefaatine nail olan kulları arasına ilhak eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem kardeşlerim, bir önceki sohbetimizde Pirimiz Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin müritte bulunması gereken beş vasıftan tecerrüt bahsini işlemeye çalışmıştık ve sohbetimizin sonunda şunu bize haber vermişti mübarek. Eğer bir insan e, kamil manada tecerrüt etmeyecek olursa e, ve o şeyhine tecerrüt manasında vermiş olduğu e, veya kendisinden vazgeçmiş olduğu malının, mülkünün peşinde olacak olursa Allah korusun, değil mi? Müritliğinin bozulacağı e, ve şeyhe kamil manada şeyhinden istifade edemeyeceğine dair bazı olaylar bize haber vereceğini beyan etmişti. Bugün e, sizlere inşallah iki tane kıssayı muhterem kardeşlerim aktarmaya çalışacağım. Bir gün diyor Cafer Sadık radıyallahu anh hazretlerine birisi mürid oldu diyor. İradet getirdi ve nesi varsa şeyhin önüne koydu. Şeyh o yana bu yana baktı ve yine sahibine geri vererek "Ey derviş, git bunu elinle sat, parasını bize getir" buyurdu. O kişi diyor bu mücevheri pazarda yüz bin akçeye sattı ve parayı götürüp şeyhe teslim etti. Kendisine bir hizmet gösterildi. Derviş bu hizmetiyle diyor meşgul olmaya başladı. Aradan bir iki yıl e, zaman geçti. Fakat derviş bulunduğu makamın hürmetini bilmediğinden ve şeyhin kadrini anlayamadığından diyor, Hak Teala onun gönlünden müritlik nurunu aldı. Bundan sonra o dervişin gönlüne yine dünya kaygıları düşmeye başladı. Diğer dervişlerle konuşurken bizim halimiz neye varacak diye dert yandı. Halimiz ne var, e, halimizde ne var diye sordular diyor. Daha ne olsun diye içini döktü. Şurada ırgat gibi çalışıyoruz. Yediğimiz arpa erme, ekmeği, giydiğimiz eski bir aba, yemeğimiz arpa bulamacı. Buraya geldiğim zaman şeyhe yüz bin akçe teslim ettim. Bir lokmasını bize yedirmedi. Sırtımıza bir yeni aba bile almadı. Eskilerimize bitler üşüştü, bağrımızı delik deşik etti. Ben buna tahammül edemeyeceğim. Bu kanaat ve bu yavanlık daha ne kadar sürecek? Şeyhe anlatsanız da bana birkaç akçe verse, sermaye edinsem ve nefsimi diyor birkaç gün dinlendirsem. Yoksa bu yavanlığa dayanamaz, sonunda helak olur giderim dedi diyor. Şimdi hatırlarsanız geçen haftaki sohbetimizde muhterem kardeşlerim, Pirimiz şunu ifade etmişti. Şeyhlerin üç tane uygulaması olduğunu, bunun bir tanesinin adeta müridi kendisine tecerrüt edip malını mülkünü verdiği zaman onu hiç kimseye harcamadığını beyan etmişti. Biri vardır, e, aldığını diyor tamamen ne yapar muhterem kardeşlerim? E, harcar. Kendisine hiçbir şey ayırmaz, tamamını harcar demişti. Biri de vardır ki ne alır ne verir demişti. İşte burada aslında imtihanın bir boyutu. E, diyor ki aldı, ondan sonra tabii mürit o alınan şeyin, e, akçelerin bir karşılığını bekliyor muhterem kardeşlerim. Dervişler kendisine behey miskin, seni şeytan aldatmış, aklını karıştırmış, seni dışarı çekip kendi cemaatine katmak istiyor. Sakın bu söylediklerini şeyh duymasın. Git, gusül et, yeniden tevbeye gel. Olur ki şeytan senden bu kuruntuları keser. Sana bu gibi sözler söylemek ayıptır. Bizler bu yolun mahcup ve garip miskinleriyiz. Bir sultanın eşiğine kendimizi bıraktık. O bize yarayanı bizden iyi bilir ve gereği ne ise yapar. Böyle sözleri sakın bir daha söyleme. Müritlikten düşersin. Mürit olan kişi teslim olmalı ve susup bir kenarda oturmalıdır. Şeyhe şöyle böyle demek olmaz dedilerse de Beriki'nin kulağına diyor girmedi. Bir müddet sonra diyor şeyhi onu çağırdı. Getirdiğim parayı istiyor musun, doğru mu dedi diyor. Aman sultanım, birkaç akçe lütfeyle nefsim mücahedeye doyamadı diyor muhterem kardeşlerim. Al sana bir akçe. Git dedi diyor, işte pazardan şu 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 malzemeleri al gel dedi diyor. O malzemeleri alıp geldikten sonra havan da onu dövdürdü diyor muhterem kardeşlerim. Ve dervişi onları işte e, bizim tabirimizle keklik yumurtası gibi dedi, e, yuvarla, dört tane yuvarlak haline getir onu dedi. Ondan sonra diyor şey e, Allah'a sığınarak değil mi? Onların üzerini meshetti veya buradaki ifadeyle ağzının içinde gezdirdi diyor. Ve bunlar diyor adeta bir mücevher haline geldi. Git bu mücevherlerden birini sat, üçü burada kalsın dedi diyor. O mücevheri götürüp diyor pazara sattı da ondan diyor yüz bin akçe etti diyor muhterem kardeşlerim. Ve şeyhe diyor getirip onu geri verdi. İşte verdiğim parayı aldın diye diyor. Parayı dervişe tekrar e, yüz bin akçeyi diyor tekrar dervişe verdi. Sen bana yüz bin akçe vermiştin. Biz diyor o yüz bin akçeyi sana geri verdik diyor. Onu verdikten sonra diyor kalan üç tanesini de diyor tekrar havanda dövdürdü diyor. Ve onlar toz haline geldi de onu üfleyerek ve e, diyor e, ortadan kaldırdı. Şeyh bunları bir üfürüyle diyor yok etti, toz halinde havaya karıştı. Olup bitenlere hayret ve dehşetle seyreden dervişe şeyh şöyle buyurdu diyor. İşte gözünle gördün ki dervişler bir akçeden dört yüz bin akçe kadar ederlermiş. Şeyhlerin hak yolunda yürümek isteyen müritlerin ve mühiblerin verdiklerine muhtaç olmadıklarını öğrenebildin mi? Biz nefis sahibi olduğumuz için muhterem kardeşlerim ne yapıyoruz? Sanki bizim yapacağımız bir yardıma, şuna buna şeyhlerin ihtiyacı olduğu kanaati uyanıyor. Gerçekte böyle olmadığını ifade ediyor. Onların bu yolda yüklerini hafifletmek için aldıklarını fark edebildin mi? Hatırlarsanız geçen hafta ne demişti? Şeyh adeta müridinin malını, mülkünü değil mi? Hayra sarf ederek onun üzerindeki dünya baskısını azalttığını bize haber vermişti. Ey derviş! İşte paracıklarını aldın. Artık karşımda durma. Senin bütün çalışmaların hak katında batıldır. Zira verdiğin sadakayı bize eziyet ve minnet ederek kendin iptal eyledin. Oysa Allah-u Teala sadakalarınızı minnet ve eziyet ederek iptal etmeyiniz buyurmuştur diyor. Bunun için artık sana şeyh eşiğinde durmak yoktur dedi diyor. Derviş her ne kadar ağladı ve sızladı ise de kabul olunmadı ve yüz bin akçesini alarak çekildi gitti. Avama karışıp diyor yine avamdan birisi oldu ve yalancılığı o zamandan bu zamana kadar diyor kitaplarda yazılır ve dillerde söylenir oldu. Yalancılar yalancılarla ve gerçekler de gerçeklerle diyor haşrolunacaklardır. Hak Teala şöyle buyurur. Estağfirullah. Veyli yevme idillil mükezzibin. Yazıklar olsun o günü yalanlayanlara. Burada muhterem kardeşlerim şeyhin e, ifade etmiş olduğu bir durum var. Sen diyor e, hayır yoluna vermiş olduğun o malı, mülkü diyor ne yaptın? Adeta minnet bekleyerek, yani oradan bir çıkar, bir menfaat bekleyerek ve karşı taraftakine de diyor ne yaparak? Eziyet vererek adeta ne yaptın? O vermiş olduğun sadakayı diyor iptal ettirmiş oldun. Bu anlamda Bakara suresinde ve Hucurat suresinde muhterem kardeşlerim verilen hayrın, hasenatın, yapılan iyiliklerin başa kakarak iptal edilmemesi gerektiğini Allah-u Teala bizlere haber veriyor. Allah-u Teala cümlemizi inşallah yapmış olduğumuz iyilikleri, hayır ve hasenatı değil mi? Sadakalarımızı e, karşı taraftaki insana hissettirerek veya onun başına kakarak veya işte ona eziyet ederek iptal ettirmekten muhafaza eylesin. Şu halde diyor, bir kişi cehd etmeli ve gerçeklerden olmalıdır.
Gerçekler iki cihana da yararlar. Yarın iki yol olacaktır. Yalancılarla gerçekler seçilecek, yalancılar cehenneme ve gerçekler cennete gideceklerdir. Nitekim diyor Hak Teala buyurur. Estağfirullah. Ferikun fil cenneh ve ferikun finnâr. Onlardan bir kısmı muvahhid, Allah'ı birleyen ve müti olanlar, yani Allah ve Resulüne itaat ederek yolu kat edenler cennette ve bir kısmı kafirler, değil mi? Hem iman hususunda küfretmiş olanlar hem de Allah korusun Allah'ın vermiş olduğu nimetlere karşı nankörlük edenler cehennemdedirler. Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin. Şimdi ey kardeş, o yolun eseri burada da aşikar görünür. Dünya ehli ile ahiret ehli cümbüşlerinden seçilir. Nitekim azizler demişlerdir ki diyor, bil aşıkı sözünden, gitmez nemi gözünden, gözü yaşı yüzünden seylan olur hemişe. Aşk erinin nişanı, bilmek dilersen anı, ona bu mülkü fani zindan olur hemişe. Ey kardeş diyor, İradet dedikleri talibin şeyhten nasip almak için cezbesidir. Görmez misin ki her kimin iradeti tamamsa şeyhinden nasibini cezbedip almıştır. Gördün ya, kızgın fırına giren dervişi daha önce anlatmıştı. Ateş yakmadı ve şeyhten diyor nasibini aldı. Yedi yıl şeyhinin himmetini onun evinin kapısında bekleyerek alan dervişin halinden de ibret alamadın mı? Bu gerçekler şeyhten nasiplerini iradet kuvvetiyle alırlar ki hikayelerini ve hallerini yukarıda diyor sana anlattım. Şeyhine iradet getiren talip artık şeyhine muhalefet etmez. Evet muhterem kardeşlerim. Şeyhine iradet getiren talip artık şeyhine muhalefet etmez. Dünyasını verir, asla minnet etmez. Şeyhinin vaadine inanır, hiç kuşkuya düşmez. Zira ikrar olan gönülde asla kuşku olmaz. Bunları muhterem kardeşlerim kendimize değil mi sormamız lazım. Acaba biz şeyhimize ne kadar e, uyuyoruz, muhalefetten kaçınıyoruz? Yine e, eğer bir şeyler vermişsek değil mi muhterem kardeşlerim, minnet ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Şeyhimizin vaadinden değil mi, sözlerinden acaba kuşku ve şüphe içinde miyiz yoksa asla kuşku duymuyor muyuz?
Evet, burada diğer bir kıssa muhterem kardeşlerim, Nuh Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili bir kıssa anlatılıyor. Malumunuz Nuh Aleyhisselatü Vesselam kavmine dokuz yüz elli yıl muhterem kardeşlerim dini mübini İslam'ı anlatıyor da kavmi, değil mi? İnananlar çok az sayıda oluyor, diğerleri inanmıyorlar. Ve Allahu Teala Nuh Aleyhisselatü Vesselam'a gözünün önünde bir gemi yapmasını, yani Allahu Teala'nın gözetimi altında bir gemi yapmasını, değil mi, vahyediyor. Tabii bu gemi karada yapılıyor muhterem kardeşlerim. Karada yapılırken inanmayanlar diyor geliyorlar Nuh Aleyhisselatü Vesselam'la kafa bulmak için ne yapıyorsun? Gemi. Ya bu karada gemi mi olur diye diyor gülüşüp gidiyorlar. Ve bunun yanında diyor mümin olanlar da gelip soruyorlar. Ee, bu nedir? Gemidir. Ne olacak bu gemi? Yarın burası derya olacak ve bu gemi o deryada yüzecek. Bana inanıp bu gemiye binenler kurtulacaklar. İnanmayanlar, binmeyenler ise helak olacaklar diye onlara haber verdiği zaman müminler diyor Nuh Aleyhisselam'ın bu sözlerine inanır ve onunla bu gemiye binmek için ahdederlerdi diyor. O dönemde diyor günlerden bir gün Nuh Aleyhisselatü Vesselam geminin yanında diyor çalışırken bir bayan geldi de dedi ki Nuh Aleyhisselatü Vesselam'a ya Nuh, bu dağ başında bu gemiyi ne yapacaksın? Bu hiç burada yürüyebilir mi? Ey hatun, yakında tufan olacak. Buraları hep su dolacak. Bana uyanlar bu gemiye binip kurtulacak. Dışarıda kalanların hepsi helak olacak dedi diyor. Ya Nuh, kerem eyle beni de diyor sana inananlarla birlikte gemiye al, sakın unutma. Sen gitti diyor e, Nuh Aleyhisselatü Vesselam, sen git işinle gücünle meşgul ol, tufan olmadan ben sana haber veririm dedi diyor. Gerçekten de diyor tufan oldu. Etraf diyor sularla doldu. E, O hengamede yani e, Nuh Aleyhisselatü Vesselam inananları davet ediyor. Ondan sonra hayvanlardan bir çift değil mi? Birer çift e, gemiye bindiriyor. O kadına diyor muhterem kardeşlerim e, adeta haber vermek unutuldu. Daha sonra diyor Allahu Teala e, gök kapılarını adeta bir değil mi şelale gibi akıttı diyor. Yerden böyle sular fışkırdı da adeta dağ, taş, e, yani bütün alemi, dünyayı su kapladı diyor. Ve Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın gemisi inananlarla beraber e, Allahu Teala'nın emri kesinleştikten sonra, tufandan sonra diyor değil mi, karaya oturdu ve tekrar insanlar gemiden çıktılar. Gemiden çıktıktan sonra diyor e, O kadıncağız muhterem kardeşlerim Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gel, diyor geldi. Ya Nuh, tufan olmadı mı? Nuh Aleyhisselam da kadına sordu diyor. Yani arkadaşları diyorlar. Kadıncağız öyle geminin dışından çıkıp gelince ya Nuh, tufan olmadı mı diye sordular da diyor Nuh Aleyhisselam da kadına sordu. Ey hatun, tufan oldu ve geçti. Sen nerelerde idin? Kadın şöyle cevap verdi diyor. Ben tufanı görmedim. Evimde oturmuş senden bir haber gelmesini bekliyordum. Baktım bir haber çıkmadı. Kalktım diyor, kendim geldim dedi. Nuh Aleyhisselam bu kadıncağıza haber vermedi, vermeyi unutmuştu ama alemlerin Rabbi unutmamıştı diyor. Hazır, hazır, nazır ve hafız olan Hak Teala o kadını muhafaza buyurmuş ve ona tufanı bile diyor göstermemişti. Çünkü o kadın bütün samimiyetiyle Ulul Azm peygamberlerden olan Nuh Aleyhisselatü Vesselam'a inanmıştı. Ey can! Hak Teala'nın dostlarının gayreti yine kendilerine ve kendi üzerlerinedir. Nebilerin ve velilerin gayreti üzerinedir. Onların vekili bizzat Allah'tır Celle Celaluhu. Onların vaatlerine inanmak gerektir. Hatta o avet, e, o vaatleri diyor latife şeklinde bile olsa inanmalıdır. Beş şartla ki temiz niyet, gerçeklik, tövbe, teslim ve tecride, tecridi yerine getirerek bir şeyhe iradet getiren müridin vazifesi şeyhin huzurunu bilmek ve her ne hizmet verirse yerine getirmektir. Müride edep gerektir. Zira edepsizlik iradeti bozar. Zira edepsizlik iradeti bozar. İradetsizlik müritliği bozar. Şeyhten nasip almak isteyen mürit edebe son derece riayet etmek mecburiyetindedir. Evet, Allah-u Teala cümlemizi inşallah çıkmış olduğumuz bu yolda, manevi yolculukta iradetimize sonuna kadar samimiyetle bağlı kalarak inşallah müritliğimizi bozmadan Allah Celle Celaluhu'ya kavuşmamızı cümlemize nasip eylesin. İnşallah daha sonraki sohbetlerimizde hani e, müride edep gerektiği ifade etti ya muhterem kardeşlerim. İrade, e, edepsizlik iradeti bozar demişti. Edebin nasıl olacağını da şeyhimiz inşallah bizlere haber verecek. Bir sonraki sohbetimizde inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah-u Teala cümlemizi rızasına uygun bir şekilde şu kavuşmuş olduğumuz üç ayları değerlendirebilmeyi ve bayrama anamızdan doğduğumuz günkü gibi bütün günahlarımızdan arınmış bir şekilde kavuşabilmeyi nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Başka bir sohbette buluşmak üzere hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.